Entelturk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda minimumda nasıl 10 USDT çekilebilir, getiri elde edebiliriz, 10 dolar kazanabiliriz. Minimumda bunu göstereceğim size. Hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Çok basit birkaç işlemle yapacağız. Binance üzerinde bir etkinlik var. Buradaki etkinliğe katılacağız. Ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Lütfen bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki sizlerin desteği bizler için gerçekten çok önemli. Şimdi hemen kampanyamıza, etkinliğimize geçelim isterseniz. Binance'in bir etkinliğinden bahsedeceğim. Etkinlik dönemi 4 Nisan ile 18 Nisan arasında olacak. Yani 4 Nisan ile 18 Nisan arasında bir etkinlik var ve biz buna katılım sağlayacağız. Bugün etkinliğin daha ilk günü. Bundan dolayı hızlıca katılım sağlayıp ödüllerimizi kazanabiliriz. BAB token'ımız ile USDT kazanacağız bu etkinlikte. BAB token nedir? Binance'in kendi platformunda çıkardığı bir NFT. Bu NFT ne işe yarıyor? Bizim kimlik doğrulamamızı diğer platformlarda, DeFi platformlarda hızlı bir şekilde yapmamızı sağlıyor. Bir NFT olarak bunu alacağız ve bunu aldığımızda, sadece bunu aldığımız için 10 USDT kazanacağız. Peki nedir bu etkinliğin detayları? Öncelikle 20.000 USDT'lik bir ödül havuzu var ve her kullanıcı başına 10 USDT düşüyor. Bu etkinlikten yararlanabilmek için eğer bir Binance hesabımız yoksa videonun aşağısında açıklamalar kısmında bulunan link ile kendimize %20 komisyon indirimiyle bir Binance hesabı açabiliriz. Hesabı açtıktan sonra kimlik doğrulamamız yani KYC'mizi yapacağız. Bunların nasıl yapıldığını ben Binance kullanım rehberi dediğim bir eğitim setinde, oynatma listesinde anlattım. Sağ üst köşeye kartını bırakıyorum. Oradan tek tek inceleyip öğrenebilirsiniz isterseniz. Sonrasında bunları gerçekleştirdik. Hesabı açtık, kimlik doğrulamamızı yaptık. Bunları yaptıktan sonra biz BAB token'ımızı alacağız. Bunu almak için de 1 dolar gibi 1 BUSD, 1 dolar bir ödeme yapacağız MetaMask cüzdanımızla. Bunu alabilmek için buradaki BAB token'ı telefonumuzda MetaMask'inde indirilmiş ve kurulmuş olması gerekiyor. Aklınızda bulunsun. Hatta şimdi sağ tarafa nasıl BAB token'ın alındığını da koydum. Oradan da takip edebilirsiniz isterseniz. Binance'deki BAB token'ı aldıktan sonra, pardon daha doğrusu Binance'e girip BAB token'ımızı 1 BUSD ödeyip aldıktan sonra bakın gördüğünüz gibi 10 USDT kazanmış olacağız. Burada sadece 1 dolar harcayarak o 9 dolar kazanmış oluyoruz aslında. Çekilebilir bir ödül bu.
Şimdi ödüller burada bitmiyor. Referans kampanyası da var. Referanslardan da getiri elde edebiliyoruz. Arkadaşlarımızı referans kodu ile davet ettiğimizde ve arkadaşlarımız da davet kodu ile BAB token aldığında her yeni kullanıcı için de 5 BUSD daha kazanıyoruz. Burada bir sınır yok. Hani bundan dolayı minimumda 10 USDT kazanıyoruz. Ne kadar çok arkadaşınızı davet ederseniz o kadar daha fazla kazanırsınız. 5 BUSD'de 5 Amerikan doları ediyor biliyorsunuz ki. Burada önemli bir faktör şu. Binance'e kayıt olup kimlik doğrulamanızı gerçekleştirdikten sonra bu sayfaya gelin. Videonun aşağısında açıklamalar kısmında bu sayfa olacak. Burada hemen kayıt olun yazar. Gelip burada hemen kayıt oluna tıklayın. Şimdi peki bu yeni kullanıcılar içindi. Eski kullanıcılar için nasıl bir getiri sağlanabilir? Eğer Binance'de eski kullanıcıysanız yine BAB token alarak yani kimlik doğrulamanızı yaptıysanız veya yapmadıysanız fark etmez. Binance'deki eski kullanıcıysanız kimlik doğrulamanızı yapmadıysanız öncelikle kimlik doğrulamanızı tamamlayın. Bunu gerçekleştirdikten sonra yine bu sayfaya gelin ve buradan hemen kayıt oluna tıklayın ve sonrasında da BAB token'ınızı kampanya döneminde alın. Otomatik olarak burada da 10 USDT daha kazanıyorsunuz. Yine arkadaşlarınızı davet ettiğinizde siz de 5 USDT daha kazanıyorsunuz. Peki ödüller ne zaman dağıtılacak? Etkinlik bittikten sonra 21 iş günü içerisinde dağıtılacak ödüller. Ödül havuzu 20.000 Amerikan doları. Türk vatandaşı ve CIS bölgesi için geçerliymiş. Bu CIS bölgesi tam ne bilmiyorum ama Türk vatandaşları olduğu için 20.000 dolarlık bir ödül havuzu bence yeterli. Önden giriş yaparsanız, yani önceden giriş yaparsanız buradaki ödülü alabilirsiniz bence. 21 iş günü sonra ödüller, bakın hesap ödül merkezi ya şöyle 21 iş günü sonra hesap bölümüne geleceksiniz Binance'te. Ödül merkezi üzerinden ödüllerinizi talep edebileceksiniz. Kupon olarak verilecek. Siz bu kuponları çekebiliyorsunuz. Çekilebilir 10 USDT'nizi veya daha fazla arkadaşınızı davet ettiyseniz arkadaşlarınızdan da kazandığınız 5 BUSD'leri alabilirsiniz. Peki BAB token nedir? Bundan bahsettik. Nasıl alınır? Bir de buradan göz atalım. Yine bakın burada gördüğünüz gibi uygulama üzerinden şöyle şurayı bir düzeltelim hemen. Uygulama üzerinden alacaksınız. Biraz hastayım, kusura bakmayın bundan dolayı da. Neyse. Uygulamaya girdikten sonra bakın burada more yazar veya daha fazla yazar. Buraya tıklayın. Ardından aşağı doğru geldiğinizde bakın burada BAB token yazıyor, gördünüz mü? Şimdi güncel versiyonunda BAPT yazıyor. Ben zaten güncel versiyonunda koydum nasıl alındığını. Buraya tıklayıp kimlik doğrulama işlemlerinizi gerçekleştireceksiniz ve Binance hesabınızı BAB token ile birleştireceksiniz. Burada Verify Now'a tıklayıp kimliğinizi doğrulamadıysanız kimliğinizi doğrulayacaksınız.
Sonrasında da telefonunuzda MetaMask ile bağlayacaksınız Binance hesabınızı. Burada Binance Wallet diyor ama MetaMask de çıkacaktır sizin telefonunuzda. Bu şekilde bunu kullanarak bağladıktan sonra otomatik olarak bakın hesabınız oluşturulmuş oluyor. Trust Wallet ile de aynı şekilde de bağlayabilirsiniz, haberiniz olsun. Hesabınız oluşturulmuyor daha doğrusu, bakın sonra geldiğinizde Get BAB Token diyor. BAB Token'a Get'e tıkladığınızda da hop burada bir 1 BUSD ödüyorsunuz. Bu 1 BUSD ödediğinizde de gördüğünüz gibi BAB Token'ınız, Binance Account Bound Token'ınız otomatik olarak hazır. Bu kimliğinizle özdeşleşmiş bir NFT, konuşamadım kusura bakmayın. Bu şekilde bunun alımını da gerçekleştirebilirsiniz. Sağ üst köşeye zaten nasıl alındığını videosunu da koydum. Onu da izleyebilirsiniz tekrar ve tekrar isterseniz. Kendim aldım zaten. Bir Amerikan doları ödedim bunun karşılığında. 10 USDT kazanacağım. Aynı şekilde bir sorunuz varsa lütfen yorum bölümünde belirtin. Bu iki sayfayı da videonun aşağısında açıklamalar kısmına bırakacağım. Ve Binance'in ömür boyu %20 komisyon indirimli kayıt linkini de yine videonun aşağısında açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan kayıt gerçekleştirebilirsiniz. Burada bakın Bitay'ın da bir airdrop var. 500 TL yatırımsız çekilebilir bir airdrop'umuz var. Bunu da değerlendirebilirsiniz isterseniz. Aklınızda bulunsun. Burada yine Binance'in aynı şekilde minimumda 10 USDT kazanabileceğiniz bir etkinliği var. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Burada benim kesinlikle izlemenizi tavsiye ettiğim Akbank'ın 1650 TL'ye kadar getiri sağlayabileceğiniz bir etkinliği var. Burada çift para kazanıyoruz ve bu çift paraları sıfır yatırımla kazanabiliyoruz. Sadece biraz uğraşmamız lazım. Ve biz bunları altına çevirebiliyoruz. Bunun bir yolu var. Bunu da size gösterdim. Fiziki altına bu videoyu da kesinlikle izleyin, eğer izlemediyseniz. Evet, benim bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Umarım video yararlı olmuştur sizin için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki bu bizim için gerçekten çok önemli. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar.